Smart, SMARTİKS yazılım şirketinin iki bin yirmi bilançosu geldi. Bununla ilgili bir hızlıca değerlendirme yapmaya çalışacağız. Önce yıllık bazda baktığımızda geçen sene ile hemen hemen aynı satış rakamlarını görüyoruz. Bu bir teknoloji şirketi için açıkçası çok da olumlu bir durum değil. Brüt kârda geçen seneye göre bir düşüş görüyoruz. Maliyetler artmış demek ki. Buradan bunu çıkarabiliriz. Esas faaliyet karında sekiz nokta dokuz milyondan iki nokta dokuz milyona düşmüş. Bu da olumsuz bir gösterge. FAVÖK rakamı yine on sekizden on dört milyona düşmüş. FAVÖK rakamında da düşüş var ve net dönem karda yedi nokta sekizden üç nokta yediye. Yıllık bazda baktığımızda aslında tüm rakamlar düşmüş. Gelir tablosunda e, olumsuz bir gösterge var. Bilanço, özet bilançosuna şöyle bir bakalım hemen. Şirketin finansal borcu altı nokta üç milyonluk bir finansal borcu var. Net borç bir nokta dokuz milyon. Net borçta da bir milyonluk yaklaşık bir artış olmuş. Öz kaynaklarda altmış beş milyon civarında. Çeyreklik gelir tablosuna bir bakalım. Son çeyrek nasıl geçmiş? Bu özellikle son çeyrek bilançosu olduğu için son çeyrekte satış rakamları bakıyoruz. Bir önceki çeyreğin hafif üzerinde ama geçtiğimiz yılın aynı döneminin altında. Bu da olumsuz kalmış. Maliyet bazında bakıyoruz. iki nokta iki milyon. Maliyetler geçtiğimiz çeyreğe göre biraz azalmış. Brüt kar altı milyon. Geçtiğimiz yılın aynı dönemine nazaran yine burada bir düşüş olduğunu görüyoruz. Genel yönetim giderlerine bakalım. Geçtiğimiz çeyreğe göre burada bir artış var. Geçtiğimiz seneye göre iki katına yakın bir artış var. Yönetim giderleri artmış. Şirketin araştırma ve geliştirme Ar Ge giderleri yüksek bir Ar Ge geliri harcıyor. Ama teknoloji şirketleri için aslında Ar Ge gelirinden çok çekinmem ama bu nasıl ileride kâra dönüşebilecek, bu önemli. Faaliyet kararı son çeyrekte oldukça düşüş. dört yüz seksen beş bin. Geçtiğimiz senenin aynı dönemine göre üç nokta sekiz milyonmuş. Çok düşmüş. Bir önceki çeyreğde yarıya inmiş. Faaliyet karı ciddi olarak düşmüş diyebiliriz. Bakalım finansal gider iki yüz iki bin. Çok yüksek bir rakam değil ama dönem karı bir nokta bir milyon dönem karı gelmiş. Vergi geliri yazmış sekiz yüz otuz yedi bin. Bu kalem etkilemiş. Yani son çeyrek raporları da rakamları da aslında çok da iyi diyemeyiz bu şirket için. İç açıcı değil yani. Satış rakamı bir önceki çeyreğin hafif üzerinde ama FAVÖK bir önceki çeyreğe göre düşmüş. beş nokta birden üç nokta sekiz milyona FAVÖK de azalmış. Net kar rakamında çeyrekte e, vergi geliri yazmış. Biraz onun etkisiyle biraz toparlamış ama vergi geliri olmasa o da düşük olacaktı. Geçtiğimiz sene aynı dönemde üç buçuk milyonluk bir kar varmış. Açıkçası bu e, smart yazılım için gelen bilanço rakamlarını çok beğenemedim. Brüt kar marjı yüksek. Bu olumlu aslında. Şirketin kar marjı yüksek çalışıyor. FAVÖK marjı son çeyrek biraz düşmüş ama genelde o da elli beş altmış arasındaydı. Onlar iyiydi. Bu çeyrekte bu ikisinin düştüğünü görüyoruz. Şirketin genel olarak rasyolarına baktığımızda şirket aslında genel olarak piyasa değeri iki yüz seksen milyon. Hani artık borsamızda birçok şirket çok yüksek değerlere gitti. Pahalı şirketlerden bir tanesi değil. Fakat Bu bilançosuyla, bu satış rakamları ve FAVÖK net dönem karı ile açıkçası bu fiyat da çok da ucuz bir fiyatta diyemeyiz. F K oranı yetmiş dört nokta doksan sekiz. E, bunu çok dikkate almayabiliriz bu şirket için. üç nokta yedi milyon net dönem karı yazmış. Geçtiğimiz seneye göre bu azaldığı için F K oranları da bayağı yükseldi. Ama teknoloji şirketlerinde ve bu öyle düşük rakamların olduğu bir şirketlerde bu oran çok çabuk değişebilir. Yani şu oran tekrardan bir on olsa mesela birden F K yirmi sekize inecek. Yani çok ciddi bir değişiklik olacak. O yüzden bu F K ile değerlemek bu şirket için çok doğru olmaz. F D FAVÖK daha, daha doğru bir değerlenme olabilir. O da on sekiz doksan. Yine teknoloji şirketleri için çok yüksek bir değer olmadığını söyleyebiliriz. Yani Smart için bilançoyu beğenmedik. Oradan yanlış anlaşılmasın. Bu şirket çok pahalı anlamında da söylemiyorum. Yani bu şirket için şu anda baktığımız zaman çok pahalı demek zor. Çünkü teknoloji firması, yazılım firması bir, birkaç tane ürünle bunu hemen tersine çevirebilecek bir firma. Ancak geçtiğimiz seneden bu zamana kadar çok büyük bir de bir gelişim kaydedememiş. Onu da görmek lazım. Şu an ucuz da diyemiyoruz bu firma için. E, çok pahalı da diyemeyiz. Açıkçası sekiz nokta seksen rakamı Smart için normal ideal seviyeler diyebiliriz. E, net kanıya varmak için mutlaka faaliyet raporunun tamamını okumak lazım. Şu anda onu okumadığımı da e, belirtmek istiyorum özellikle. Ancak e, bilançosu da e, olumlu bir bilanço da diyemeyiz buna.